King Gaming'den herkese selamlar arkadaşlar. Ben Taha. Minecraft'ın 1.7.2 veya 1 özelliklerini göstereceğim. Duyduğuma göre son versiyon. Update. Şimdi geçelim özelliklerine. Yeni çiçekler. Bu arada gülün tekstüresi değişmiş. Değiştirmişler. Güzel olmuş bence. Bu çiçeklerin hiçbir adını bilmiyorum. Tek bunları biliyorum. Lale, işte kırmızı lale, turuncu lale. Şunların hiçbir fikrim yok. <laughs> Burası boş kalmış. Özür dilerim arkadaşlar. Bu da ay çiçeği. Güneşe doğru bakması lazım ama böyle bir hata yapmışlar. Böyle şey sarmaşıklı böyle gül. Pek isimlerini bilmiyorum o yüzden. Artık olta büyülenebiliyor arkadaşlar. Mesela nasıl diyeyim? Luck of TSA 3, Servet 3, Lure 3 oluyor. Böyle yeni balıklar gelmiş. İsimleri Puffershiz, Cılavın. Pek bilmiyorum. İngilizcem pek yoktur da. Yeni bir disk eklendi artık. Evet. Güzel bir disk. White diye bir isimde. Çok güzel melodisi şey var. De duyamıyorum. Seslerde bir sorun var. <laughs> Çok özür dilerim. Fail oldu. Çok özür dilerim. Geçelim o zaman. Yeni çimen. Evet arkadaşlar, şöyle çamura benziyor böyle. Nasıl bir tekstüresi varsa. Çimen de eklendi böyle. Çimense tabi. Geçelim mi? Geçelim. Zıplama aksiyonu. Arkadaşlar şöyle zıplıyorsunuz. Bakın böyle şeyler çıkıyor. Fırlıyor. Yarım taşlar fırlıyor böyle. Çok hoş bence bu. Bunun olması güzel oldu. Ama fazla yüksekten atlarsanız şöyle ayarlayabilirsem. Heh. Ha, fırlar böyle. Bu bence çok güzel yani. Güzel oldu. 1.7'nin çıkması güzel oldu yani. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese bay bay.